Bu ne karışıklık.
Nöbetçilerin her şeyi yeniden düzenlemesi gerekecek.
Hey!
Ha? Trix, durun çocuklar.
Neden Trix bu yöne doğru gitsin ki? Musa, onları gördüğüne emin misin?
Bu hiç mantıklı değil. Savaş aşağıda, mahzende.
Evet ve eğer oraya ulaşamazsak kaçıracağız.
Lütfen herkes dinlesin. Burada büyük bir yanlışlık var. Önce Valtor güvenliği uyarıyor. En güçlü oldukları zaman saldırıyor ve şimdi de Trix çıktı.
Ben mahzende neler olduğuna bir bakayım.
Hmm.
İstersen bizi yok et. Ama gözü asla ele geçiremeyeceksin.
Bence bir mahsuru yok.
Valtor mahzeni kilitliyor.
Acaba
Hepsi bir hile mi?
Valtor aslında atanın gözünü hiç istemedi.
Sadece nöbetçileri mahzene kilitleyerek onlardan kurtulmak istedi.
Biliyordum.
Hmm.
Aa.
Valtor tüm bu süre zarfında başka bir şeyin peşindeydi ve bahse girerim biz konuşurken Trix de ona gidiyor.
Çocuklar, buradaki verilere göre gözün sergilendiği kasa da güçlü bir sanat eseriymiş. Aga